İhanet de hiç bu kadar büyük olmadı. Demokrasiye ihanet, maalesef parti içi ihanet, maalesef Türkiye'nin laik, çağdaş rotasını yerinden etmek isteyenlerin ihaneti, her biriyle maalesef karşılaştık, karşılaşıyoruz. İstanbul'da şu anda değerli il başkanımız Özgür Çelik C H P'yi temsil ediyor ve kaç kere seçildiğini sevgili Özgür Çelik de unutacak artık ve ilginç bir şekilde bir yan odada sanki bir parodi il başkanı daha var. Şimdi arkadaşlar, bir ülkede iki cumhurbaşkanı olabilir mi? Soruyorum size mesela. Hayır, olamaz. Bir spor kulübünün aynı anda iki başkanı olabilir mi? Olamaz. Ama öyle bir hukuk garabetiyle C H P'ye saldırılıyor ki mesela Yüksek Seçim Kurulu'nun onayladığı ve mazbata verdiği, siz delegelerin bütün helal oylarıyla seçilen Özgür Çelik de il başkanımız, bir de birilerinin atadığını söylediği, kayyum olduğunu söylediği bir başkası da il başkanımız. İzninizle adını anmak istemiyorum. Ama bu herhalde mantıklı ve normal bir durum değil. Türkiye'yi bu duruma, hukuki garabetin ortasına düşürenlere sesleniyorum. Bırakın, siz C H P'ye karşı olabilirsiniz, muhalif olabilirsiniz, her şey olabilirsiniz ama bu kadar ülkenin anayasasını, yasalarını gülünç duruma düşürmeye hakkınız var mı? Soruyorum. Yüksek Seçim Kurulu'nun onayladığı, mazbata verdiği değerli il başkanımız Özgür Çelik orada otururken kimin gücü yeter Cumhuriyet Halk Partisi'ni kapatmaya? Size soruyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin öyle bir bahsediliyor, yok e, kapatma davası şu bu açı. Kimin haddi nedir? Kimin gücü yeter böyle bir şeyi aklına dahi getirmeye? Sizler Kuvayi Milliye'nin devamı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bekçilerisiniz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'ni her ne pahasına olursa olsun sonsuza taşımaya mecburuz. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisidir. Cumhuriyeti kuran partisidir.
Sayın.
Hiç kimsenin haddi değildir ve olamaz C H P'yi kapatmaktan bahsetmekten.